Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler.
Üç saat.
Uzun bir aradan sonra yine video çekmeye başladık. Tuncay Paşa'yla takıldık biraz. O yüzden videoda çekemedik hafta sonu. Hafta içi de mesai kaldığım için çekemedim. Bugün mesai yoktu. Soluğu damda aldım. Serhat Reis temizlik yapıyor. Kaçak göçek yokmuş. Ben olmayınca kaçaklar da gelmemiş. Ama şimdi Yalvar Yakar, Şükrü Yalvar Yakar'ın çatısının karşı çatısında bir tane Mardin var. Şimdi zoomlayacağız. İndirmeye çalışıyor. Bizim dama da gelmiş, inmemiş.
Yok tamam değil, uçuyordu.
Ha, uçuyor mu? Ben yanlış anlamışım.
İlgilensem için indirdim. Çift kanadı yarım.
He. Umursamadın yani.
He, sonra gördüm aynen buradan daha güzel duruyor.
Güzelmiş kuş ama.
Bakayım yaklaşırsana bir.
Evet.
Hmm. Hmm.
Ali Mardinleri kaçırmış.
Ha, biri Neco'da.
Ulan yakala et, adamlar kaçırsın. Olacak iş mi ya?
Ha ya o Turan Pet Shop Turan var ya.
He.
Ha onun kuşu Neco'da ya. Neco
Görüyorsunuz arkadaşlar, ben yokum. Hem kaçak yakalayamamışlar, hem kuş kaçırmışlar. Ben burada olduğum zaman da bana kuşçu değilsin falan filan. Beni beğenmiyorlar, kuşçuluğumu beğenmiyorlar.
O kuş oradan buraya kalkıp gelmez mi?
Of, tadından yenmez. Yem çalkala. O bize yapıyor hadi. Kuş uçur. Gün intikam günü. Şükrüleşelim mi? Kötüşelim mi? Kötüleşelim mi? <laughs> Kötüşelim. Yapalım mı arkadaşlar? Yapar mıyız? Bana kalsa yaparım. Evet, bakalım komşu, küpçü komşu Mardin'i kendine çekebilecek mi? Ama çeker, oradan da çekemezse kuşçuluğu bıraksın yani. Bir yandan telefonla çekiyor. Bir yandan kuş çekmeye çalışıyor.
Murat nerede ya?
Kuş yan tarafa bakıyor. Vallahi en son köydeydi.
Ne köyümüş ne tatiliymiş bitirmedi ya.
Gelmedi mi daha? Adam tatili uzunsa oradan da Bursa'ya uğramıştır. Tam hanımcı oldu adam ya. Evet, kuş. Şükrü yemek kıydı. Kuş bakıyor. Vay be, insan bir iki tane kaçak yakalar ki şöyle gösterelim diye ya.
Yok. Sözde yağmur yağacaktı.
Evet, uyarı yaptılar ama gece yağabilir.
AFAD uyarıyordu. Gece mi?
Bilmiyorum yani, ben öylesine söylüyorum. Kuş geri vazgeçti. Şükrü'nün tipini beğenmedi.
Güzel ama sevdiğim rengini. Keşkem benim olsa. Keşkem kalkıp bana gelse. Evrene pozitif enerji yayalım.
Vay ya.
Niye lan olmadı mı? Geçen Şükrü'ye indi kuş, geri bize geldi. Bize inen kuş tekrar Şükrü'ye gitti. Olan şeyler bunlar yani. Gerçi onlar dolapçı falandı da. Biri dönek biri dolapçıydı. O kadar çektik. Çektik kimse izlemedi ya. Ayıp ediyorsun insanlara. YouTube artık bize önermiyor kimselere. Ondan sonra ben de üçkağıtçılık yapacağım. Başlıklarla oynayacağım. Fake yapacağım. Fake. Sizi fake diyeceğim. Ne demekse. Hadi atlayacaksan atla.
Şükrü ellemezse Şükrü'ye gidecek kuşlar ama Şükrü çok fazla.
Action yaşamak istiyor adam ya. Neyse bana da video çıkmış oldu. Ben Şükrü'den önce paylaşırım çünkü bende video yok. <laughs> Yakın çekimini Şükrü Yakar YouTube kanalında. Aha kalktı Serhat, Serhat, Serhat kalktı.
Geldik.
Lan bir kuşu indiremedin ya.
O kuş Şükrü'ye gidecek ama çok zıplar.
Çok uğraştın çok. Vay anası be. Keşkem benim olsa. Kıymadın ki yem atasın. Kızdırayım dedim biraz ama duymadım. Evet kaçağımız köşeye gitti. Buradan daha güzel görünüyor ha. Böyle bir kapak resmi yapalım bari. Amcaoğlu yemin bile yok çalkalayak ya.
Ha yok.
Yok mu? Fıçıda da mı yok? Ciddi misin?
Fakirlikteyiz bu arada.
Abo, bugünleri görmeyeydim. Kör olaydım. Lan azıcık karışık yem var. Niye yalan söyleyeyim? Yem görsün millet. Ah stokçular ah.
Gel, yemin kralı burada. Yemin kralı burada. Gel. Rakip kümes kuru buğday veriyor. Biz karışık yem veriyoruz. Gel. Şükrü'ye giden kendi kaybeder. Kendi düşen ağlamaz. Gel. Videoda izlersin. Ulan sana doğru geliyor bak. Senin ne kadar mübarek bir insan olduğunu anlatıyorum ben de.
Çünkü böyle kuş kovaladıkça kuş oraya iniyor.
Kuşu zaten ürkütecek ki böyle. Ulan işte yakalıyor kuşları da şansa yakalıyor. Kuşçuluğundan değil yani.
Şu mavi baskı olur mu?
Geldi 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 gel. Aha kalktım harbi.
Amcaoğlu.
He.
Abi kümesin üstünde mavi baskı var.
Aha kaçak.
Çıktı mı?
Beklenen kaçak geldi arkadaşlar. Bilmiyorum ki bir tane gelip gidiyordu da. Bunun şeyi boncukları farklı renk ama.
Fenerbahçe yani.
Şükrü! Ne oldu Mardin gitti mi?
Aşağıda uçuyor.
Aa şurada şey. Şükrü! Mavi baska senin mi? Değil de bak bizim kümesin üstünde köşede. İçeri girdi. İçeri girdi ha. Aha. Mardin peşinde koşarken mavi baska yakaladık. Fenerli değil lan. Yeşille açık yeşil gibi bir şey. Valla kardeş. Markası da var. Aa, Şükrü'nün gelen kuşunda marka yoktu. Boncukmuş. Şey, metal bir şey de. Ali Bey de geldi. Kaçak ha.
Bak o sabunu geliyor, dur dur dur. Yani kuş yok ki dışarıda bile.
Şu an çatıda var. Nasıl yapsın? Çıkaralım. Senin kuşlar kümes manyağı. Çıkın lan kümes manyakları size. Oğlum kaçak var kaçak. Kaçak. Toz koparan sen de çık.
Erkek mi dişi mi?
Erkek.
Dişi gelmez ki zaten.
Erkek böyle metal bir marka var ama.
He. Şükrü'nün bir tane gelen var da o yok. Onda hem renkleri farklı hem de metal değil. Şey yoktu yani, öyle bir bilezik yoktu. Şükrü'nün olsa fark etmez, küpleriz. Mardin nerede?
Büyüklük karabaş kaçak.
Hani?
Şükrü'nün kuşlarına girdi, geri gidiyor aşağıya.
Aha, bir karabaş kaçak daha gelmiş gidiyor. Bak ben geldim, kaçaklar görünmeye başladı ha. Orada bir dama attı sanırım. Ali Bey, ben yokum diye kaçak da gelmemiş. Ne diyorsun sen bu işe ya?
Kaçak yok.
Vay be. Demek benim için geliyormuş kaçaklar. Bunu da anlamış olduk. Evet, bakalım. Evet Serkancığım, senin yavru burada. Şöyle sana göstereyim. Toparlanmış baya. Baya bildiğin kuş olmuş. Şişt. Dön lan önünü. Heh. Arap çıkar aradan. İşte senin torun. Evet arkadaşlar. Bir haftadır arkadaşlar kaçak yakalayamamış. Geldim. Kaçaklar vızır vızır tepemizde. Bu videoyu sonlandıralım. Bakalım önümüzdeki kaçaklar, önümüzdeki videolara. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.